Sınıflar dersine hoş geldin. Swift dilinde programlarımızda kullanabileceğimiz en güçlü yapılardan biri olan sınıflar yani classes konusunu ele alacağız. Sınıflar nesne yönelimli programlamanın temel taşlarından biridir ve verileri ve işlevleri bir arada tutmamızı sağlar. Bu dersle birlikte sınıfların ne olduğunu, nasıl tanımlandığını ve nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sınıfların ne olduğunu anlayalım. Sınıflar verileri ve bu veriler üzerinde gerçekleştirilen işlemleri bir araya getiren yapılar olarak tanımlanır. Bir sınıf özellikleri yani properties'ler ve yöntemler, o da methods olarak geçiyor, içerebiliyor. Bu sayede bir nesnenin hem durumunu hem de davranışlarını tanımlayabiliyoruz. Bir analojiyle anlatalım. Sınıfları bir arabanın modeline benzetebiliriz. Araba modelinin çeşitli özellikleri var. Bunu biliyoruz. Renkler, marka, motor, motor tipi gibi birçok özelliği var. Ayrıca arabalar belirli işlemleri yapabiliyorlar. Örneğin hızlanabiliyorlar, fren yapabiliyorlar, direksiyon çeviriyorlar gibi bir sürü özellikleri var. İşte sınıflar da bu şekilde çalışıyor. Bir nesnenin hem verilerini hem de bu verilerin üzerinde yapılabilecek işlemleri tanımlamamıza olanak tanıyorlar. Gelin hemen bir tane playground uygulaması oluşturmakla başlayalım. Boş bir playground oluşturacağım ve adına sınıflar diyeceğim arkadaşlar. Şöyle Xcode'umuzu bir açılsın. Evet. Biraz önce arabadan örnek vermiştik. O yüzden arabayla gideceğim. Şimdi Swift'te bir sınıf tanımlamak oldukça basit. Bunun için class anahtar kelimesini kullanarak sınıfları oluşturuyoruz ve bu sınıflar özellikler ve yöntemler içerebiliyor. Gelin hemen class yazmakla başlayalım. Bu şekilde başlıyor. Ve sonrasında bu class'ın ismini bizden bekliyor arkadaşlar. Bizim buradaki tanımlayacağımız örnekte araba olacak class'ımızın adı ve süslü parantezleri açtıktan sonra ilk önce property'lerimizi yani özelliklerimizi, sonra da metotlarımızı tanımlıyor olacağız. Burada ilk olarak var marka diyeceğim arkadaşlar. Marka diyeceğim ve string ile belirteceğim. Burada şunu demiş oldum. Dedim ki araba sınıfının bir tane property'si var ve bu property yani bu özellik marka ve tipi de bunun string. Sonrasında ise var model diyeceğim, model diyeceğim ve ona da string diyeceğim. Bir tane daha ekleyelim. Var yıl diyelim ve bu da integer bir değer olacağını söyleyeceğim. Şimdi burada program bize kızıyor. Çünkü neden? Diyor ki class araba has no initializers. Yani araba sınıfının bir initializer, başlatıcı demek. Başlatıcı metodu yok. Başlatıcı metot nedir arkadaşlar? Eğer bir sınıfın property'leri varsa bunun başlatıcısının olması gerekiyor ki ben bu araba sınıfından tanımladığım nesneye buradaki property'leri dolu bir şekilde getirebileyim. Nasıl yapacağız? Onu da anlatacağım şimdi. Init diyeceğim. Sonrasında parantezimi açacağım arkadaşlar ve diyeceğim ki Burada dışarıdan ben her araba nesnesi oluşturulmaya çalışıldığında parametreler isteyeceğim. Nedir o? Örneğin markayı isteyeceğim arkadaşlar. Sonrasında diyeceğim ki bunu bana string olarak vermek zorunda kullanıcı. Bir sonraki aşamada modeli isteyeceğim ve yine bunu string olarak vermek zorunda olduğunu söyleyeceğim. En sonunda yılı isteyeceğim ve bunun integer değer olması gerektiğini söyleyeceğim. Ardından kod bloklarımı açarak içeride işlemlerimi yapmaya başlayacağım. Buradaki kod blokları ne anlama geliyor? Bundan birazcık bahsedelim arkadaşlar. Bu init metoduna gönderilen parametreleri ben buradaki property'lere eşitleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Örneğin diyeceğim ki self nokta diyerek, yani buradaki self aslında araba metodunun kendisine işaret ediyor arkadaşlar. Araba metodunun markası diyeceğim. Self nokta marka ve eşittir dışarıdan gelen markaya. Bu da dışarıdan girilen parametreleri tanımlıyorduk burada. Buradan dışarıdan gelen markaya eşitliyor olacağım. Sonrasında self nokta model diyeceğim ve yine dışarıdan gelen modele self nokta yıl diyeceğim. Dışarıdan gelen yıla eşitlemiş olacağım arkadaşlar. Bu sayede başlatıcı metodumu, yani initializer'ımı tamamlamış olacağım. Bana artık bir hata göstermeyecek. Bir de fonksiyondan bahsetmiştik. Sınıflarımız hem property hem de metotlar tanımlayabiliyorduk. Gelin buna bir de bir tane fonksiyon tanımlayalım ve bu fonksiyon arabanın bilgilerini yazdırsın. Ardından burada print ifadesiyle ben bilgilerini yazdırıyor olacağım. Diyeceğim ki örneğin markası, marka diyeceğim. Sonrasında modeli ve yılı bu şekilde belirteceğim. Xcode benim için tamamladı. Güzel. Şimdi bu örnekte araba adında bir tane sınıf tanımladık. Araba sınıfı bir arabanın markasını, modelini ve yılını saklamak için 3 tane özelliğe, yani property'ye sahip. Ayrıca arabanın bilgilerini ekrana yazdıran bir tane de metot, yöntem eklemiş olduk. Bu sayede örnek bir class'ın nasıl hazırlandığını görmüş oldunuz arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacağız diye soracak olursanız örneğin şöyle bir şey yapabiliriz. Var diyelim, Tesla diyelim mesela. Tesla eşittir. Bir tane araba oluşturacağım arkadaşlar. Yani bu sınıftan bir tane örnek nesne türeteceğim. Diyeceğim ki araba ve bu araba, bakın şimdi hata verecek burası bana. Evet, gördüğünüz gibi diyor ki missing arguments for parameters marka, model, yıl in call. Yani diyor ki bu sınıfı çağırırken eksik argüman kullandın diyor arkadaşlar. O da şurada markayı, modeli ve yılı belirtmemizi istiyor. Diyeceğim ki marka iki nokta üst üste örneğin Tesla. Sonrasında model diyeceğim. Daha doğrusu şunları küçük yazmamız gerekiyormuş. Model. Atıyorum model Y olsun. En solunda da yıl belirtiyor olacağım arkadaşlar. O da 2024 model olsun. Gördüğünüz gibi bir tane örnek araba nesnesi tanımlamış olduk arkadaşlar. Gelin bunu diyelim ki Tesla nokta araba bilgilerini yazdır. Bu sayede ne olacak? Ben Tesla aracına ait bilgileri yazdırmış olacağım.
Hadi gelin bunu bir çalıştıralım ve şuradan da konsolumuzu büyütelim. Evet, programımız çalıştığında markayı Tesla olarak, modeli Model Y olarak ve yılı da 2024 olarak ekrana yazdırdı arkadaşlar. Buradaki kısımlardan da gelerek detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Şöyle şuradaki kısma basalım ve bir pop-up açılsın. Burada bakın arabanın bir class olduğunu ve içinde 3 tane farklı parametre olduğunu söylüyor. Ve bu parametrelerin 2 tanesinin string, bir tanesinin integer değer olduğunu söylüyor. Burada marka için Tesla, model için Model Y, bunları string olarak işaretlemiş. Bakın hatta üzerine geldiğimizde string olarak belirtiyor. Ardından yıl kısmında ise integer bir değerin 2024 olarak bizi karşıladığını görüyoruz. Şimdi bir başka örneğe geçelim. Buradaki kısımlarımı ben temizliyorum. Dilerseniz siz bunları yorum satırı olarak bırakabilirsiniz. Burada hemen bir tane class kişiler diye bir şey tanımlayacağım. Ve bu kişiler örneğin var isim parametresi olsun. Bu string olarak geçelim. Sonrasında var yaş olsun ve bunu da integer olarak yine geçiyor olalım. Şimdi burada yazdığımız class'ta ben bu parametreleri nasıl yöneteceğim? Metotlarla nasıl yöneteceğim onu göreceğiz arkadaşlar. İlk olarak gelip hemen unutmadan initializer'la başlayalım. Bakın ben burada init yazdığımda alt tarafta hemen kendisi otomatik tamamlıyor. Ben buna gelip de tab butonuna basarsam ve tekrardan bakın bunlar şu anda hafif opasitesi düşük şekilde duruyor. Tekrar tab butonuna basarsam bunları da tamamlayacaktır. Şu anda initializer metodumu hızlıca yazmış oldum. Şimdi iki tane fonksiyon yazacağım. Bir tanesi yine bana kişi bilgisini yazdırıyor olsun arkadaşlar. Ve burada print ile ben bunları yazdırayım. Geldim buraya, dedim ki isim örneğin. Buraya ismi yazdır. Sonrasında ise yaş dedim. Tamamladı mı? Tamamlamadı. Yaş diyelim. Buraya da yaşı yazdıralım arkadaşlar. Bunu benzerini bir önceki class'ta da görmüştük zaten. Peki burada sadece yazdırma işlemi yapıyoruz. Ama ben eğer buradaki yaşı veya buradaki ismi değiştirmek istersem nasıl bir şeyler yapmam gerekiyor? Örneğin yaşı değiştirecek olalım ve kişinin yaşını arttıralım arkadaşlar. Bunun için ne yapacağım? Diyeceğim ki func diyeceğim ve yaş arttır diyeceğim arkadaşlar. Sonrasında kod bloklarımın içerisine gelip yaşa yaş artı eşittir 1 diyeceğim. Bu sayede yaşı 1 arttırmış olacağım. Sonrasında ise örneğin print ile bunu ekrana yazdırabilirim. Diyeceğim ki isim şimdi yaş diyeceğim yaşında. Bu sayede ekrana bunu da yazdırmış olacağım arkadaşlar. Dilerseniz gelin bunu bir çalıştıralım ve bir tane örnek oluşturalım. Mesela var diyeceğim. Furkan diyeceğim arkadaşlar burada. Burada tamamen kafanıza göre bir değişken ismi verebilirsiniz. Burası değişken ismidir, unutmayın. Sonrasında ise bir atama işlemi yapacağım. Bu atama işlemini diyeceğim ki Ben kişilerden bir nesne türeterek Furkan nesnesinin Furkan değişkeninin içerisine atayacağım. Bunun için ne yapacağım? Kişiler diyeceğim ve parantezlerimi açıp kapatacağım. Şimdi bana kızacak. Neden? Yine missing arguments dedi arkadaşlar. Parametreler için eksik bilgi var dedi. Neymiş? İsim ve yaşmış. Gelelim o zaman ismi Furkan olarak tanımlayalım ve yaşı da 29 olarak tanımlayalım arkadaşlar. Sonrasında ise Furkan kişi bilgisi diyerek yazdıralım. Sonrasında Furkan yaş arttırı kullanalım ve bunların ikisini görmüş olalım arkadaşlar. Buradaki iki metodun nasıl çalıştığını görmüş olalım. Şöyle bir konsolumu da açacağım ve programıma da start vereceğim. Bakın programıma start verdiğimde isim Furkan, yaş 29 olarak burada yazdı. Alt taraftaki yaş arttır butonuna bastığımda da buradaki metodu çalıştırdı arkadaşlar ve artık 30 yaşında olduğunu söyledi. Peki gerçekten 30 yaşında mı? Bunu da tekrardan görmek için Furkan diyelim, nokta kişi bilgisi diyelim ve bunu çalıştıralım tekrardan. Bakın burada bu sefer 3 tane printimizi görüyoruz. İlk kısımdaki yaş arttırılmadan önceki, sonra da yaş arttırıldıktan sonraki yaşını burada görüntülüyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi bir sonraki konumuza artık geçebiliriz. Bir sonraki konumuz bir tık daha advanced seviye bir konu. Ancak şimdiden öğrenmenizde fayda var arkadaşlar. Kalıtım yani miras alma, inheritance konusuna bakacağız. Inheritance bu şekilde yazılıyor. Araştırmak isteyenler araştırabilir. Yine makalemiz olacak bu konuyla alakalı platformda onu da görebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak class diyeceğim ve buraya hayvan diyeceğim arkadaşlar. Ardından var isim ve string diyeceğim. Sonrasında bunun bir init metodu olacak. Sonrasında bir tane de function ile ses çıkar diye bir metot tanımlıyor olacağım. Yani her hayvan ses çıkarabilir bir şekilde tanımlamış olduk. Print diyeceğim bunun içerisinde de. Örneğin ne desin? Şurada ismi yazdıralım ve ses çıkarıyor diyelim. Bir hayvanın bu şekilde ses çıkardığını göstermiş olalım konsolda. Sonrasında ise benim başka bir sınıfım da olabilir. Örneğin ne bu sınıf? Kedi arkadaşlar. Class diyelim. Kedi. Ve bu kedi sınıfı aslında bir kalıtım alıyor, değil mi? Hayvanlar class'ından bir kalıtım alıyor arkadaşlar. Bunu da kalıtım almayı da iki nokta üst üste koyduktan sonra hangi sınıftan kalıtım alacaksa o sınıfı buraya vererek sağlayabiliyorum arkadaşlar. Sonrasında kod bloklarımı açacağım ve artık kedi sınıfını tanımlamaya başlayacağım. Örneğin bir tane türü olsun ve bu string olarak tutalım bunu burada. Sonrasında ise bir tane initialize metodu olsun arkadaşlar. Init dedim ve bu metodu hemen buraya tanımladım. Init metodumuzu hazırladık ancak burada bir tane hata var. Diyor ki super init metodunu çağırman gerekiyor. Bunu unutmuşsun diyor. Çünkü neden? Biz burada bir kalıtım aldık arkadaşlar. Bundan dolayı hata veriyor. Buradaki Super init bu hayvan nesnesinin içerisindeki init'e tekabül ediyor. Çünkü aslında biz burada kediyi oluşturduğumuzda hayvandan da bir nesne oluşturmuş oluyoruz. Hayvan nesnesinin de burada bir isim değişkeni vardı. Onun da initialize metodu vardı. Dolayısıyla benim buradaki ismi de burada oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ne yapacağım? Bunun için burada super.init dedikten sonra isim parametresine isim diye bir şey geçiyor olacağım. Ve ben ne zaman kedi oluşturduğumda, ne zaman kediden bir şey oluşturursam, bir değişken veya sabit oluşturursam burada sadece tür olmasına rağmen bana kedi ismi de soruyor olacak arkadaşlar. Elbette ki burada unuttuğumuz bir şey var. Şurada bir isim tanımlaması yapmamız gerekiyor. Hemen onu da yazalım. Şu baş tarafı yazalım. İsim diyelim ve burada bir string nesne alacağımızı söyleyelim. Bu şekilde hatamızı da gidermiş olalım. Şimdi bir diğer konu ise şu. Her hayvan aynı sesi çıkarmaz arkadaşlar. Kedi miyavlar, aslan kükrer vesaire vesaire diye çoğaltabiliriz, değil mi? Dolayısıyla ben buradaki metodu ezebilirim. Yani bunu override ederek farklı bir şey yapmasını sağlayabilirim arkadaşlar. Bunun için ne yapacağım? Diyeceğim ki burada override diyeceğim. Function yazacağım. Sonrasında da ses çıkar metodunu override edeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Burada ise print diyeceğim. Örneğin buradaki kısımda isim diyelim ve buna miyavlıyor yazalım. Bu sayede ne oldu? Ben kediden türettiğim nesnede atıyorum işte adı Minnoş olsun. Minnoş nokta ses çıkar dediğim zaman bu sefer bana şey yazmayacak. Burada kedinin ismi ve ses çıkarıyor yazmayacak. Bunun yerine Minnoş miyavlıyor yazacak arkadaşlar. Elbette ki burada kedinin kendi fonksiyonlarını, metotlarını da tanımlayabiliriz arkadaşlar. Örneğin kedi tırmalar. Bunun için bir tane func tırmala diye bir metot tanımlayabiliriz arkadaşlar. Bu sayede burada bir tane print ile şöyle diyelim. Diyelim ki isim tırmaladı ya da tırmalıyor diyelim. Bu sayede kedi nokta tırmala yaptığımızda ekrana bu kısmı da yazdırıyor olacak. Hadi gelin bundan bir tane örnek türeterek bakalım. Örneğin let kedi ya da let minnoş diyelim ve kedi diyelim arkadaşlar. Bunu bir kedi nesnesinden türeteceğimizi söyleyelim. Hemen alt kısımda bakın burada bana isim ve türünü geçmemi istedi arkadaşlar. Burada isme minnoş yazalım. Minnoş yazalım. Tür kısmına da örneğin tekir diyelim. Ve sonrasında minnoş nokta yazamadık. Minnoş nokta. Burada bakın bana birden fazla seçenek getirdi. Bakın isim parametresini değiştirebilirmişiz. Tırmalayı yapabilirmişiz. Ses çıkarıyı yapabilirmişiz. Biz ne yapalım? Örneğin ses çıkar yaptıralım. Sonra da minnoş Kızsın ve bizi bir tırmalasın, bizi bir cırmalasın. Geldik burada programımızı çalıştırdığımızda şöyle azıcık aşağı gidelim ve şuradaki kısmı genişletelim. Ekranı daha rahat görebilelim. Tekrardan basayım. Evet, bakın burada minnoş miyavlıyor dedi ve minnoş tırmalıyor dedi arkadaşlar. Bu örneği tekrardan inceleyecek olursak burada hayvan adında jenerik bir sınıf tanımladık ve hayvanların ortak özelliklerini burada tanımladık arkadaşlar. Örneğin hayvanın ismi olabilir şeklinde. Sonrasında init metodunu tanımladık ki her hayvandan bir nesne türetildiğinde isim metodu zorunlu olsun. Sonrasında ise bir tane hayvanlara özgü bir tane fonksiyon tanımladık ve bu sayede her hayvan nesnesinden türetilen öğe için ses çıkar metodunu tanımlamış olduk. Bu sayede ekrana da bunu yazdırmış olduk. İkinci kısımda kedi diye bir sınıf oluşturduk ve bu kedi hayvanlar alemine ait bir şey olduğu için ondan kalıtım aldırdık. Bu sayede bu hayvandaki bütün bu özelliklerin hepsine bu kedi de otomatik olarak sahip oldu arkadaşlar. Sonrasında tabii ki kedinin kendi özellikleri de olabileceği için, örneğin kedinin türü olabileceği için burada kedinin türünü belirledik. Sonrasında bunun bir initialize metodunu yaptık. Ancak burada unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi, kedi hayvandan kalıtım aldığı için isim de hayvanın altında olduğu için benim burada initialize metodunda ismi de kullanıcıdan almam gerektiği. Sonrasında ise alt tarafta kendi parametresi olan türü eşitledim ve super init dediğimizde kalıtım aldığı nesnedeki parametre olan ismi de oraya eşitlemiş oldum. Sonrasında kendi metodunu tanımladım. Burada tırmala diye kedinin tırmalama özelliği olabildiği için onu tanımladım. Ve hayvanların genel özelliği olan ses çıkar metodunu da override ederek kedinin miyavlamasını sağladım arkadaşlar. En sonunda ise bir tane minnoş adında kedi ürettik ve bu kediye isim ve türünü belirttik. Sonrasında ise bunun ses çıkarmasını ve tırmalamasını sağladık. Pekala, bu kısmı da temizleyelim ve bir sonraki konumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi biz de bu kalıtım olayını engellemek için, yani kalıtım alınmaması için bir yöntemimiz var. Onun adı da final sınıflar, yani final classes bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Swift'te bir sınıfın daha fazla miras alınmasını önlemek için final anahtar kelimesini kullanıyor. Final sınıflar başka sınıflar tarafından türetilemiyor. Örnek olarak mesela şöyle bir şey diyebiliriz. Final diyelim ve biz bir tane class oluşturacağız ve bu matematik class'ı olsun arkadaşlar, tamam mı? İsmi matematik olsun class'ımız. Sonrasında bu matematik class'ında mesela ne olabilir? Örneğin toplama olabilir, değil mi? Topla diye bir kısmımız olsun.
Ve bu topla A sayısını alsın integer, sonrasında B sayısını alsın yine integer ve bu arkadaş bize integer bir değer dönsün. Kod bloklarımı açtıktan sonra return ile return A artı B'yi bize dönsün. Şimdi bu arkadaş final bir class olduğu için başka diğer class'lar tarafından kalıtım alamaz arkadaşlar. Örneğin ben burada gelip de işte class gelişmiş matematik diye bir sınıf oluşturup buradan matematik diyemem arkadaşlar. Bu arkadaş bana kızacak. Bakın dedi ki matematik sınıfı bir final class. Dolayısıyla bundan kalıtım alamazsın diyor arkadaşlar. Güzel. Sınıflarla alakalı bir diğer konumuza geçebiliriz artık. O da initializer'ımız vardı. Yani oluşturucu, başlatıcı metodumuz vardı. Bir de deinitializer'ımız var arkadaşlar. Onu da yazalım. Deinitializer bu şekilde yazılıyor. Bunu da araştırmak isteyenler araştırabilirler. Sınıflarda nesnelerin bellekten serbest bırakılmadan önce yapılması gereken temizlik işlemlerini tanımlamak için deinitializer'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Deinitializer init'in tam tersi ve yalnızca bir kez çağrılıyor. Şimdi bunu bir örnek yapalım. Class diyelim. Örneğin dosya işlemleri olsun class'ımızın adı. Ve bu dosya işlemleri arkadaşı bize bir tane dosya adı alsın ve bu string olsun. Sonrasında init metodumuzu tanımlayalım ve sonrasında ise deinit metodunu tanımlamak için bakın Xcode güzelce önerdi. Deinit şeklinde tanımlıyoruz. Deinit yazıyoruz ve yine süslü parantezlerimizin içinde yapmak istediğimiz bütün işlemleri burada yazıyoruz arkadaşlar. Biz burada sadece print ile gösteriyoruz ki hani konsolda görelim ve öğrenmiş olalım. Siz programınıza göre ne işlem yapmanız gerekiyorsa onları yaptırtabilirsiniz. Sonrasında ise bir tane de fonksiyon tanımlıyor olalım buna ve diyelim ki örneğin dosya yaz diye bir şey olsun ve burası bizden bir tane örnek parametre belirleyelim. Örneğin ne olsun? Mesela parametre adı olsun arkadaşlar. Şimdilik bir şey bulamadım. Şöyle yazalım, parametre adı olsun. String diyelim ve burada fonksiyonumuzun ne yaptırmak istediğimizi burada belirleyebiliriz. Örneğin diyelim ki burada gelsin bize dosya adını yazdırsın arkadaşlar. Sonrasında buraya dosyasına yazılıyor diyelim ve şurada da dışarıdan aldığı parametre adını geçmiş olalım arkadaşlar. Bu sayede sanki buradaki dosyaya bu dışarıdan gelen veri yazdırılıyormuş gibi bir şey ekrana yazdırmış olalım. Sonrasında dışarıda artık class'ımdan sonra yeni bir tane dosya mesela tanımlayabilirim. Ne yapacağım? Diyeceğim ki mesela var dosya. Tamam mı? Bu dosya dosya işlemlerinden türüyor olacak arkadaşlar ve opsiyonel olsun. Sonrasında dosya işlemleri sınıfından ben bunu örnek oluşturacağım işlemleri sınıfından ve diyeceğim ki burada dosya adı olarak ne diyelim, örnek örnek.txt dosyası olsun mesela. Artık ben bu dosya üzerinde, yani şuradaki değişkenimiz üzerinde bir şeyler yapabilirim. Burada bakın bir tane fonksiyon tanımladık arkadaşlar. Bunu yaptırabiliriz. Ne yapacağım? Diyeceğim ki dosya, bu opsiyonel bir şey. İçi boş da olabilir, dolu da olabilir. Sonra dosya yaz diye bir şeyimiz vardı. Bunun içine parametre geçiyorduk. Bunu diyeceğim. Örneğin dosyayı nil olarak yapalım ve içini boşaltmış olalım ki deinitializer'ın da kullanımını görmüş olalım arkadaşlar. Hemen gelelim buradaki konsolumuzu açalım. Eski konsol loglarını da şuradan temizleyelim ve play butonuna basalım. Bakın burada örnek txt dosyasını yazılıyor dedi. Hello world yazdırdı ve sonrasında dosya işleminde deinitializer metodu çalıştı. Şimdi burada init metodunun da çalıştığını görebilmek için şuradaki nerede çalıştığını daha doğrusu görebilmek için buradaki kısma bir print atalım ve diyelim ki şuraya bir parametre geçsin, dosya adı desin, dosyası açıldı desin. Hatta şurada da dosya adı desin ve dosyası kapatıldı yazsın arkadaşlar. Şimdi çalıştırdığımda şuraya gelip basalım. Bakın ilk olarak initialize metodumuz çalıştı. Sonra aradaki yapmak istediğimiz bu kısım çalıştı. Ve ben bunu ne zaman nil'e atarsam o zaman bu dosya kapandı olarak deinitializer metodumuz çalıştı. Güzel. Bu kısmı da tamamladığımıza göre bir sonraki konumuza geçelim. Bir sonraki konumuz da referans tipi davranışı. Yani reference type behavior. Bir önceki derste struct yapısını anlatmıştık. Struct yapısı dersinde struct ile class'ın arasındaki farktan bahsetmiştik. Hatırlıyorsanız demiştik ki class'lardan bir örnek kopyalandığında bellekteki yolun referansı kopyalanır. Ama struct'ta bu böyle değildi. Struct'ta bellekte iki tane yer tutuyordu. Kopyalandığında kopyasının da yeni bir yerini tutuyordu. Bu sayede ikinci nesnede değiştirildiğinde birinci nesne, yani orijinal nesnede hiçbir bozulma olmuyordu. Ancak class'ta bunun böyle olmadığını söylemiştik. Şimdi bunu kanıtlayalım arkadaşlar. Diyelim ki class ve öğrenci adında bir sınıf olsun bu. Öğrenci diyelim ve öğrencinin bir tane ismi olsun, string diyelim. Sonrasında not ortalaması olsun ve bu da double olsun arkadaşlar. Ardından bir tane initializer metodumuzu geçelim. Ve sonrasında ise func deyip öğrenci bilgi yazdır diye bir tane metodum olsun arkadaşlar. Ve bu metotta print ile gelip ekranda isim desin ve not ortalamasını bu şekilde tanımladığı gibi yazsın arkadaşlar.
Şimdi ben bu sınıftan bir tane nesne türeteyim arkadaşlar. Var dedim, öğrenci 1 olsun. Öğrenci 1 şu şekilde yazmam gerekiyor. Sonrasında öğrenci diyeceğim. İsmini ve not ortalamasını belirteceğim arkadaşlar. Burada isim kısmına örneğin Furkan diyelim. İkinci kısımda ise not ortalaması olarak 3.4 diyelim mesela. Yani 3.49 olsun. Şöyle küsuratlı olsun daha da. Sonrasında ben bu öğrenci 1'i öğrenci 2 diye bir şeye kopyalamaya çalıştığımda ne olacak? Onu göreceğiz. Öğrenci 1 diyelim mesela burada da. Ve öğrenci 2'nin not ortalamasını bir değiştirelim. Diyelim ki bu öğrenci 2'nin not ortalaması düşük olsun. Örneğin bununki de 1.85 olsun arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra artık öğrenci 2'nin not ortalamasının değiştiğini ben biliyorum ve bu işlemlerin hemen sonrasında öğrenci 1 nokta öğrenci bilgi yazdır diyeceğim ve öğrenci 2 nokta öğrenci bilgi yazdır diyeceğim. Bakalım ekranda neler göreceğiz. Şu konsolumuzu temizleyelim ve çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi öğrenci 1'in de ortalamasını değiştirdi arkadaşlar. Neden? Çünkü burası bir sınıftan türedi arkadaşlar. Class'tan türedi, struct'tan türemedi. Struct'tan türemediği için, yani bir sınıftan türediği için burada aslında tutulan değişken bellekte bir atıyorum AAA diye bir noktaya işaret ediyor. Sonrasında ise ben burada öğrenci 2'yi oluşturduğumda ve öğrenci 2'yi de öğrenci 1'e eşitlediğimde burada tutulan şey AAA diye bir yol olduğu için aslında bu öğrenci 2'nin de yolu AAA diye bir şey oluyor arkadaşlar. Bu sayede ben burada öğrenci 2 üzerinden değiştirme yapmış olsam dahi buradaki bellekteki AAA nesnesini AAA yoluna gidiyor ve orada bir tane sadece nesne olduğu için o nesnenin not ortalamasını değiştiriyor ve 1.85 yapıyor. Sonrasında ise ben bunların ikisini de yazdırmaya kalktığımda ikisi de gidip de aynı yol üzerinden öğrenci bilgilerini yazdırıyor. Dolayısıyla aynı şeyi görmüş oluyorlar. Ancak ben bunu gelip de struct ile yapıyor olsaydım, struct diyelim ve bunu çalıştırıyor olsaydım, bakın bunlar farklı yollarda tutulduğu için artık, çünkü struct, bunların değerleri değişmedi. Birincinin değeri değişmedi arkadaşlar. Şurayı class olarak bırakalım çünkü class dersindeyiz. Tekrardan çalıştıralım. 1.85, 1.85. Umarım güzel anlaşılmıştır çünkü bu konu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Eğer aklınızda bir soru olursa yine tartışma kısmında yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu derslik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. İyi çalışmalar.